Şimdi izleyeceğiniz haberin özeti bu. Beyaz ette fiyatlar uçtu. Maliyet artışıyla orantılı mı peki bu durum? Cevap hayır. Biz değil, piyasanın içinde olanlar söylüyor bunu. Maliyetle açıklanamayacak kadar bir fahiş artış söz konusu diyorlar. Peki arkasında ne var? Şükran Uslu ve Barış İBİŞ araştırdı.
Dün doksan dokuza satarken bugün itibariyle yüz sekize satıyoruz efendim. Yani durmadan günden güne fiyatlar zamlanıyor.
Bu zamlarla beraber ürün tedariğinde de sıkıntı yaşıyoruz.
Beyaz et son günlerde fahiş oranda artan fiyatıyla gündemde. Neredeyse kırmızı etle yarışır hale geldi.
Özellikle son beş ayda çok belirgin, göze çarpan bir fiyat artışı var. Neredeyse ürün bazında yüzde iki yüze varan artış oranlarını konuşuyoruz.
Peki sebebi ne bu artışın? Üretici ve tüketici arasında köprü olanlar bunun sektörün önde gelenleri tarafından düşük arzla bilinçli olarak yapıldığını söylüyor.
Sizce beyaz ete neden bu kadar zam geldi?
Üretimi kısıtlar. Şu anda da o açığı kapatmaya çalışıyor.
Biz en son buraya bir Mart'ta gelmiştik. bir Mart'tan bu yana ne kadar zam oldu beyaz ette?
Yarı yarıya. seksen beş liralık işte burada gördüğümüz tavuk göğsü yüz yetmiş lira oldu. Hiçbir değişiklik olmadı. Tam tersi iyice artıyor.
bir Mart'ta bu kasapta bütün tavuğun kilogram fiyatı seksen beş liraydı. Aradan sadece bir buçuk ay geçti. Şimdi ise yüz on liraya satılıyor. Kanadın kilosuysa yine bir Mart'ta bu kasapta seksen beş liraydı. Yine yaklaşık bir buçuk ay geçti aradan ve şimdi ise iki yüz liradan satılıyor. Baget tavuğun kilogram fiyatı ise doksan liraydı. Şimdi ise yüz elli beş liradan satılıyor.
altmış bir elliye aldığımız bütün tavuğun gelişi burada altmış bir elli. Bugün seksen bir liraya alıyoruz. Izgara grubu zaten yüzde kırk, yüzde altmış, kanat grubunda yüzde yetmişe yakın bir artış var.
Büyüklerin eline geçmiş piyasa. Eskiden bir lira iki lira zam gelirdi, itiraz ederdik, çekerlerdi geri. Şimdi otuz lira zam geliyor, çok diyorum, alma diyor.
Bütün ürünlerde bir şey var, yükseliş var. Maliyetlerde bir değişme yok yani. Son üç aya baktığımız zaman ne enerjide bir değişim var, ne akaryakıtta bir değişim var, ne de tavukçuların ham maddesi soya. Soya baktığım zaman da son üç ayda herhangi öyle, e, şey bir artış yok yani.
Sizce beyaz ete neden bu kadar zam geldi?
Devletin fiyatları baskıladığı zaman da üretim yapılmadı. Üretimi kısıtlar. Şu anda da o açığı kapatmaya çalışıyor. Zamla izin vermedikleri şeyin acısını çıkartıyorlar. Tavuğa talep oldu, talep fazla olduğu için kırmızı etten dolayı.
Talep ne kadar fazlaysa o kadar zam geliyor yani her hafta.
Tam serbest piyasa şeyi yok.
Birilerinin artık el atması lazım. Dur demesi lazım.